Sizlerle birlikte bölüm dörde oynayacağım. Marvel S M P bölüm dörde geldik arkadaşlar. Bunca zamandan sonra amacım Mysterio ya da Iron Man'i yapmak. Valla bu kadar bölüm çekiyorum. Emek harcıyorum. Lütfen siz de bir like atıp abone olun. Ayrıca bu hafta sonu savaş olabilir. Hatta haftaya çarşamba günü bayağı büyük bir şeyler olabilir. Bilmiyorum. Ama bir haber aldım. Şimdi ben çıktım yukarıya. Kazmam kırılmak üzere. Biraz odun kazmam lazım. Zombiler de gelecek. Şimdi şuradan odunlarımızı kazalım arkadaşlar. Zombiler gelecek. Hatta geldiler. Gelecekler arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar zombiler gelmeden benim o madeni bir şekilde bulmam lazım. Buralarda bir yerdeydi geri şey mi yine? At. Bu beş yüz altmışlardaydı madenin girişi. Hayır. Buralarda bir yerde girişi. Ha, buralarda bir yerde olmalı girişi. Nerede bu giriş? Hayır. Allah! Oha! Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Oh. Benim acilen yatak yapmam lazım. Oh. Ya da Joker'i yapmam lazım. Ya da şu demirleri ısıtıp bir tane silah bir şey yapmam lazım artık. Şimdi burada küçük bir ocak kuracağım. Burada bir sürü şey ısıtacağım şimdi. Sizi şuraya alalım. Sizi de şuraya koyalım. Sen de gel bakalım crafting. Arkadaşlar. Bir tane benim pistol yapmam lazım. Bunun için de Creeper'ı öldürmeliyim. Bir pistol benim işime çok yarayabilir aslında. Hmm, revolver şey. Glock da yapabilirim. Glock mu yapsam pistol mü? Pistol ama çok pahalıya patlar ya. O kadar eşyam yok benim. Bir tane Glock yapayım daha iyi. Ya da taramalı yapabilirim ama taramalı yok, yapamam. Bu kılıcı yapmak daha biraz kolaymış, evet. Bir de şu Battering'i falan. Şunun içinden de güzel bir şey çıkabiliyor ama bazen berbat bir şey de çıkabiliyor. Bu neymiş? Titan Engineer. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama yapamam zaten. Ben Glock yapmalıyım. Glock yapmak için sadece baruta ihtiyacım var şu anda bir tane. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane şey yapacağız. Şunları oduna çevireyim. Oh tamam, odunumuz var. Arkadaşlar bugün karakteri yapmak istiyorum ben. Yani onu söyleyeyim de. Kalkan da kırıldı, kırılacak vallahi. Sen gel. Arkadaşlar mecburum. Bugün yani bu videoda ya da bir sonrakinde mecbur yapacağım zaten. Yoksa benim işim birazcık... Hayır, yanlışlıkla iki tane bacak zırhı yaptım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Neden alamıyorum? Tamam, bir tane ayaklık. Heh, tamam. Artık demir setim. Şimdi benim bir tane elmas kılıç yapmam lazım. Ya da yapsam mı ya? Glock da yapacağım ya. Ha, gerekebilir ya. Ne yapayım? Tamam. on bir elmasım var. Şimdi arkadaşlar. Sizi verin. Tamam, ben bir çıkıp şöyle etrafta creeper bakacağım biraz.
Şuradan bir yemek yiyeyim. Bu işi hızlıca halletmek istiyorum. Bak orada tüccar var. Klip. Bu arada ölecek gibi olursam oyundan çıkacağım. Creeper'ı gördük arkadaşlar. Vur kaç yapacağım. Hayır. Hayır hayır hayır. Aa, dışarısı inanılmaz kalabalık. Buraya ben bir kapı yapacağım ya. Sürekli blok koyup kıramam. Hem kapıdan etrafı da gözetleyebilirim. Creeper'a vur kaç yapmak da ayrı bela. Hayır hayır. Patladı mı? Patlamış ya. Oha. Oha. Hayır. Aa, böyle bir durumda iskelet ateş et ona. Tamam. Tamam, siz kapışın, siz kapışın, siz kapışın. Ben orada bir tane creeper görmez miyim? Gördüm şurada. Gel buraya. Aldım, aldım. Gereken her şey yanımda. Şimdi yapmam gereken tek şey kaçmak. Bir creeper'den iki tane barut düşme ihtimali ne kadar acaba? Tamam. Şimdi.
Bir tane şalter nasıl yapılıyor? Ha, lan şalter böyle mi yapılıyor? Tam tersi olması gerekmiyor mu ya? Allah Allah. Neyse. Tamam. Umarım mermi lazım değildir. Ve bir tane glock yaptık arkadaşlar. Evet, artık bir tane glock'umuz var. Şimdi bunlardan yerim. Burayı böyle ev niyetine biraz kullanabilirim. Şimdi etrafta koyun arayacağım. Bu glock da kalsın, biraz ateş falan ederiz. Ve yatağımız var artık ve geceler gecelerini artık oh diyeceğiz tam. Şimdi orası benim geçici evim artık. Şimdi arkadaşlar burası benim geçici evim. Şuraya yatağımı da koyayım. Tamam. Şimdi birazcık şöyle atış denemesi yapacağım. İyiymiş ha. Fena da vuruyor şimdi arkadaşlar. Nişan al nişan alma olmuyor ya. Nişan alma olsaydı güzel olurdu. Ha, iskeletle kapışak gelin arkadaşlar. Ya çok da güçlü bir şey değil aslında ama ya yay ve ok niyetine falan kullanılabilir. Ayrıca sonsuz mermisi olması da güzel. Evet. Bu bölüm kahraman yerine glock yaptık. Bir de yatak yaptık. Ee, bir sonraki görüm, bölümde görüşmek üzere. Bay bay.